Bitirdik ilk dönemi, gittim aldım karnemi, zayıf, zayıf gördüm dersleri, sıfırları birleri. Notları görmek acı, sıfır vermiş kimyacı, tahmin etmiştim zaten, manyak çıktı bu karı. Ne, niye zayıf derslerim, bir tek beşim beğeneyim, ne uğurlam şimdi ne yerim, ben ne ederim, ne derim. Canım sıkıldı gene, nasıl gireceğim eve, çalışmayınca derse bedel çıkarır ince. Tartıştım öğretmenle, oturdum bir köşeye, oturdum bir köşeye, baktım biraz gençleri, kaynattım mineklerle, bebelerin elinde, takdirler teşekkürler, ne zaman güldü zaten bizim gibi garipler. Siktir et sağı solu, tuttum evin yolunu, dualar okuyarak açtım kapı kolunu. Peder karneye baktı, hemen tepe attı, devamsızlık günlerin zaten yolunu aldı. Vazgeçtim ben her şeyden, karnedeki kibirlerden, şampiyonluk görelim, formayla renklerden. Bizim sevdamız böyle, işine gelen sever, ne öğretmen ne peder, alayını zanneder. Hazırlayan Ahmet Şimşek. Yapımcı Ahmet Şimşek, her türlü şampiyon.